Yanan yandı. Tam düşündüğüm gibi.
Liderlik kavgası Selçuklu'yu karıştıracaktır.
Bugünden tezi yok, Vaspurakan kapılarına dayanmak gerek.
Selçuklu alev alev yanacak.
Canına bir zeval gelsin istemem.
Orayı yıkıp sağ salim döneceğim inşallah.
Haydi yiğit kardeşim. Uğraşımız şanlı, pusatımız zağlı olsun inşallah.
Bu zaferi kazanmak eğik duran başımı dik tutabilmem için çok mühimdir baba.
Ellerine daha kaç Selçuklu erinin kanı bulaşacak Yınal?
Desene! Bu ne size?
Selçuklu'yu Vaspurakan'a gömersek kimse bizim üstümüze toprak atmaya cesaret edemez.
Yeni bir başbuğ belirledik. Seferde amansız bir cenk yaşanacak. Ordumuzun başındaki serdar. Bu kişi...
Alparslan Büyük Selçuklu, Pazartesi günü T R T bir'de.